Arkadaşlar selamlar herkese. Sizlere TikTok videolarında çoğunluk tiktok takipçi hilesini göstermiştim. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine hem tiktok beğeni hilesini de göstereceğim, hem tiktok izlenme hilesini de, hem tiktok takipçi hilesini de ve bu üçünü de ücretsiz şifresiz bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle TikTok hesabınızla giriş yapmadan, hiç ücret ödemeden yapabileceksiniz. Şimdi zaten ben de yapacağım. Sizler de görmüş olacaksınız nasıl yaptığımı arkadaşlar. Ücretsiz dışında tabi ücretli de var. İsteyenler, hiç uğraşmak istemeyenler falan ücretli de yapabilir. Ben iki yöntemi de göstereceğim sizlere. Siz hangisini isterseniz onu yaparsınız. Evet, videoya başlamadan önce son videolarımda görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Mesela son videoda Instagram takipçi hilesi var. Bu arada arkadaşlar bu Instagram takipçi hilesinde 17 farklı hesaba hesap başı olarak 1000 adet takipçi atmışız. Hatta bu videoda da böyle bir şey yapalım. Bu videonun yorumlarını arkadaşlar TikTok kullanıcı adı bırakanlara bir dahaki tiktok takipçi hilesi videosunda bedava takipçi göndereceğim. Video olarak paylaşacağım zaten. İlginizi çekecek bir video varsa bu videolarda izleyebilirsiniz. Farklı farklı platformda takipçi hilesi videoları ya da para kazanma videoları, internetten para kazanma falan. Evet, şu an hem tiktok takipçi hilesi, hem tiktok beğeni hilesi, hem tiktok izlenme hilesi yapacağımız hesaba da geldik. Şu an gördüğünüz gibi hesabın 3562 takipçisi var. Şöyle F5 atıyorum arkadaşlar. Tekrardan kontrol edin. Evet, 3562. Evet, hile yapacağımız sitede snbayiniz.com sitesi. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta daha önce göstermiştim bu siteyi sizlere. Bu site sürekli güncelleniyor arkadaşlar. Sürekli yeni yeni şeyler ekleniyor. İşte şimdi de ücretsiz beğeni izlenme, ücretsiz beğeni hilesi, ücretsiz izlenme hilesi falan da eklenince ben de direkt göstereyim sizlere dedim. Çünkü bunların süresi sınırlı oluyor arkadaşlar. Mesela bir hafta durur. Diğer hafta belki gene kalkar. Yani burada gördüğünüz gibi kullanıcı adınız, şifre var. Kesinlikle TikTok hesabınızda giriş yapmıyorsunuz. Zaten video başında da belirtmiştim onu. Burada hızlı üyelik bölümü var arkadaşlar. Buradan kayıt olup öyle giriş yapıyorsunuz. Zaten daha önceki videolarda da uyarıyorum sizi arkadaşlar. Bu videoda da tekrar uyarayım. TikTok hesabınızla giriş yaptığınız bir siteye kesinlikle giriş yapmayın. Hesabınız kapanır kesinlikle ya da çalınabilir arkadaşlar. En güvenli TikTok takipçi hilesi işte bu site arkadaşlar. Bu siteyle yapabilirsiniz. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyatlar da baya uygun zaten. Mesela 6 kuruşa bile 1000 adet Instagram izlenmesi atabiliyorsunuz. Yani sadece TikTok takipçi hilesi falan değil. Diğer platformların da takipçi hilesini yapabilirsiniz. Instagram takipçi hilesi falan. Ben ilk olarak sizlere ücretsiz hizmetleri göstereyim arkadaşlar. Hiç para harcamadan kullanabileceğiniz tiktok takipçi hilesi, tiktok beğeni hilesi ve tiktok izlenme hilesi. Bu bölüme geldik. Ayrıca diğer platformların da takipçi hilesini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en başta ücretsiz tiktok takipçi ya da video izlenme ya da video beğeni. Örneğin video beğeniden başlayalım arkadaşlar. Şöyle videoya geldik.
Miktarı 10 adet yazdık. 0 TL 0 kuruş istiyor bizden. Sipariş oluştur butonuna bastık. Evet, siparişimiz alındı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bu gönderiye aynı şekilde video izlenme de yapabileceğiz. Ücretsiz bir şekilde. Gene giriyoruz linki. Şöyle miktara 100 adet yazdım. Sipariş oluşturmadan önce izlenme sayısına da bakalım. Gördüğünüz gibi 5500 arkadaşlar. Şöyle sipariş oluştur yapıyorum. Evet, ücretsiz izlenme siparişi de oluşturduk şimdi. Orada zaten ücretsiz takipçi falan da var. Onları da kullanabilirsiniz böyle bedava bir şekilde. Evet, burada da siparişlerim kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siparişinizin durumunu takip edebiliyorsunuz buradan. Tamamlanınca zaten buradaki gibi tamamlandı yazıyor arkadaşlar. Şu an devam etmekte. Yani gönderim sırasında. Bunlar ücretsiz serviste arkadaşlar. Ücretli servis içinde gördüğünüz gibi burada bakiye ekle kısmı var. PayTR güvencesiyle yükleme yapabiliyorsunuz. İster havale ile, EFT ile ya da banka veya kredi kartı ile yükleme yapabilirsiniz. Zaten site kurumsal bu arada arkadaşlar. Evet, şu an bir de sizlere arkadaşlar anlık tamamlanan tiktok takipçi servisi göstereceğim. Normalde bu aralar güncelleme var. Çoğu sitede tiktok takipçi yavaş olmasına rağmen sizlere bir dakika içerisinde 1000 takipçi gönderen bir tiktok takipçi servisi göstereceğim. Evet, burada gördüğünüz gibi tiktok takipçi servisleri var. İsteyen sadece 1000 adet 19 TL'lik tiktok takipçi servisi de kullanabilir. Kesinlikle eksiksiz gönderim yapar arkadaşlar. Ama biz anlık gelmesi için bu servisi kullanacağız bu videoda. Evet, şöyle kullanıcı adını girdik. Profil linki de girebilirsiniz. Kullanıcı adı da miktara 100 adet yazıyoruz ve sipariş oluştur diyoruz. Evet, siparişimiz alındı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şu an siparişlerim kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Sipariş anlık olarak tamamlanmış. Burada başlangıç sayısı alınmış zaten. Miktarda 100 adet ve tamamlandı. Hemen geliyoruz hesaba. Evet, şu an 3563 takipçi var. Şöyle hemen F5 atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçi sayısı 3685 oldu. Takipçi fazla fazla geldi hatta. Bu kadar kolay arkadaşlar. İster ücretsiz takipçi hilesi yapın, isterseniz de ücretli takipçi hilesi yapın. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.